Merhaba, ben Tuğba Erdin. Bu atölyede sizinle bedeni bütünsel olarak ele alıp güçlendirirken esnetmeyi planlıyorum. Bu atölyenin içerisinde yaratıcı akış uygulayacağız. Yaratıcı akış dediğimizde aslında bir hareketten sonra ne geleceğini bilmemek yatıyor. Ezberi bozan bir akış olmasını niyet ediyorum. Daha matın içinde özgürleşeceğimiz, önden arkaya, arkadan sağa, sağdan sola, gerekirse matın dışına çıkıp tekrar içine gireceğimiz, biraz böyle daha alan açacak hem kendimize hem bedenimize bir e, dört ders olacak. Ardından e, bedeni sakinleştireceğimiz, e, esnemeye odaklı tüm bedenden bir esneme dersi yapacağız. Ve sonuncusunda bedendeki satvik e, durumu yükseltmek için, harmonize etmek için, balansa, dengeye getirmek için ve sakinleştirip bedendeki kandaki oksijen seviyesini yükseltmek için nefes serisi yapacağız. Ders boyunca, dersler boyunca yanınızda bir blok bulundurabilirsiniz. Ben alternatifler her zaman sunacağım. Sizden de bedeninize uygun olan alternatifi her zaman öncelikle seçmenizi rica ediyorum. Matta görüşmek üzere. Namaste.